Mesnevi Reşhalar 15. Yalanının açığa çıkıp mahcup olmasından korkar. Arkadaş, aklı başında olan bir adam münazaralı davalarda yalan söyleyemez. Çünkü bilahare yalanının açığa çıkıp mahcup olmasından korkar ve keza bir insan yalan söylediği takdirde pervasız, laubali bir tarzda söyleyemez. Müseylime'de hicap duyacak bir şeref, utanacak bir haysiyet olmadığı için o büyük yalana tenezzül etti. Azıcık şeref ve haysiyeti olan birisi böyle büyük bir davada rezil rüsva olacağını bile bile yalan söylemez. Nitekim bu yalan onun hem sonu oldu hem de tarihe yalancıların darb-ı meseli olarak geçti. Bir insan ama insan olmak kaydı ve insani değerlerini yitirmemek şartıyla pervasız ve laubali bir şekilde yalan söylemez. Demek Müseylime'de insani bir değer, insani bir yön kalmamış ki böyle kendini maskara etmiş. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem haysiyet ve şeref noktasından hem de insani değerler açısından düşmanlarının tasdikiyle zirvede olan bir insandır. Haşa azıcık yalana girse yüzü kızarır, şekli değişir. Çünkü o bir insanı kamildir.